Selamlar, günaydınlar, iyi akşamlar. Anca vakit bulup video çekebildim. AYT nasıl geçti? Şimdi öncelikle ben kontrol ettim. Nasıl anlatayım? Önce sonucumu mu söyleyeyim? Önce sonucumu söyleyeyim, sonra bölüm bölüm gidelim. AYT'de fende bir yanlışım var, matematikte bir yanlışım var, totalde iki yanlışım var. Hatırladığım kadarıyla. AYT iyi geçti yani. En kötü ihtimalle 75 ve üstü bekliyorum. Hani hatırlamadığım bir şeyler olur diye. Ama iki yanlış, emin olduğum iki yanlışım var sadece. En kötü 75 üstü diyorum. TYT'den bahsetmiştim zaten. Şimdi biyoloji bence genel olarak sorular çok kısa ve direkt bilgi odaklı olmuş. Geçen ya bir tane uzun soru vardı. Avery deneyimiz vardı. Zaten senin biyolojide bahsetmiştim. MEB kitabı dayalı olmuş. Kısa ve öz sorular olmuş. Ortalama bir biyolojiydi. Kimya bence kolaydı. Pek eleyici bir sorumuz yoktu kimyada. Benim dikkatimi çeken. Fizikte sorular güzeldi. Yani diğer bölümlerden daha zor olduğunu düşünüyorum. Benim de fizikten bir yanlışım var. Matematikte de bir yanlışım var. Logaritma sorusu. Logaritma sorusunu yanlış yapmışım. Allah da tepemden baksın. Teşekkür ediyorum. Olabilir. Sınav esnasında görememişim. Yanlış yapmışım. Olabilir. Genel olarak AYT bence geçen seneden kolay ama 2023'ten zordu. Orta orta üst arası bir iyi bir sınavda adaletli bir sınav olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak öyle geçti. Çok da diyecek bir şey yok. Aşırı yorgunum zaten. Arkadaşlar bitti. Tamam mı? Her şey bitti. YKS bitti. O bitti. Bu bitti. Baba kaçanzi. Kaç K gelir bilmiyorum ama ben tıpa gidiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal tıp kazandım yani. Hangi tıp bilmiyorum ama ilk 10K içinde olduğumu düşünüyorum sayısalda. Tıpa gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Görüşürüz. Bir şey olursa yazarsınız. Sonuçlar açıklandıktan sonra da konuşuruz zaten. Ben başka videolar falan atarım. Bitti. Özgür insanlarız. Özgür insanlarız. Özgür insanlar.